Merhaba arkadaşlar. Bugün de size iki bin on beş Fiat Fiorino ufak bir göğüs tanıtımı yapacağım. Öncelikle farlardan başlıyoruz. Burada gördüğünüz kolun ucunu çevirdiğiniz zaman parklar, bir sefer daha çevirdiğinizde kısa huzmeli farlar yanıyor. Bir sefer kendinize uzun süre çektiğinizde bıraktığınızda gördüğünüz gibi uzunlar yanmaya başlıyor. Bir sefer daha çekip bırakınca uzunlar sönüyor. Selektörü biraz daha hafif yapmanız gerekiyor selektör yapabilmek için. Sonra buradan kapatabiliyoruz. Sinyal kollarımız yine bu şekilde. Ee, şurada bir silecek kolumuz var. Silecek kolunu bir sefer kendimize çektiğimizde böyle bir cam yıkama gerçekleşiyor. Burayı da bir sefer çevirdiğinizde üç saniyelik kendi otomatik çalışma sürecini ayarlıyor. Sonrasında daha çok hızlanıyor. Buradan e, arka cam sileceğini çalıştırıyorsunuz arkadaşlar bunu çevirdiğinizde. Ve sonrasında bu kolu öne doğru ittiğinizde arka cam sulu olarak kendini yıkıyor arkadaşlar. Sonra buradaki e, trip modu arkadaşlar. E, buradaki trip modu, buradaki anlık tüketimi, ortalama hızı, seyahat süresini, gidilen yolu vesaire gibi göstermekte. Bunları sıfırlamak için de arkadaşlar, e, örneğin ben anlık tüketim diyelim. Şu an rolantide olduğu için bunu tam göstermiyor. Ortalama hız diyor. Seyahat süremiz mesela. Buna basılı tuttuğumda kendisini otomatik sıfırlıyor arkadaşlar. Ve e, direksiyonumuzun sol tarafına geliyor. Burada yol bilgisayarını kontrol etme tuşlarımız var. Burada bir ön sis farı, arka sis farı. Ön sis farına bastığımda e, tabii ki de önce ışıklarımız açık konumda olmalı. Ön sis farına bastığımızda burada yanan yeşil ışık ön sis farını gösteriyor. Bir altına bastığımızda arka sis farının açık olduğunu gösteriyor. Sonrasında arkadaşlar bunları kapatıyoruz. Buralarda e, ön havalandırma menfezlerimiz var. Buralar açılıp kapanmalı. Aynı şekilde e, sıcak soğuk ayarımız var.
Buradan kademe arttırabiliyoruz. Buradan havanın direkt dışarıdan gelmesini, böyle de filtreli bir şekilde gelmesini sağlıyoruz. Cam, cam ayak, ayak, yüz ayak ve buradan direkt yüze veriyor. Buradan arka kapılarımızı açıyoruz. Sonrasında burası dörtlü flaşörleri yakıyor. Airbag'imizin iptal olup olmadığını buradaki yol bilgisayarından kapatıp açtığımızda, kapalı olduğunda burada bir bildirim oluşturuyor bize. Burada arka cam buz çözücü rezistansımız var. Burada yine kaloriferimizi açtığımızda soğuk tarafa çevirip üzerine bastığımızda ışık yandığı zaman klimamız açılıyor. Tekrar kapattığımızda klimamızı tekrar kapatıyoruz. Burada iki adet cam otomatiğimiz var. Burada bir ayna ayarımız var. Normalde bunların en dolu olanlarında otomatik oluyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz herhangi bir konu husus olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Tekrar hoşça kalın.